Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce daimi sponsorumuz olan Mercedes Parça Marketi'ne teşekkür ederek başlamak istiyorum. Açıklamadaki link üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in S serisinden W iki yüz yirmi modelinin S beş yüz ve S beş yüz Long'la ilgili bir satın alma rehberi şeklinde dikkat etmeniz gereken hususlar konusunda ve motorundaki genel sorunlar hakkında genel bir video hazırlamak istedim. Burada şimdi genel olan birçok sorunu zaten iki yüz yirmi ile ilgili başta bir videomuz var, orada görebilirsiniz. Bu daha çok iki yüz yirmi serisinde kullanılmış olan M yüz on üç V sekiz motoruyla ilgili olacak. Yani bu motorun getirisini götürüsünü hep birlikte sizlere anlatmak istiyorum. Geniş kapsamlı bir video olacağı için ilgilenen vakti olan arkadaşlar izlesinler. Şimdi S beş yüz ve S beş yüz Long modeli bin dokuz yüz doksan sekiz yılından iki bin iki yılına kadar birinci seri olarak üretildi. Daha sonra da iki bin iki yılında makyaj gördü. iki bin beş yılına kadar da ikinci seri olarak üretildi arkadaşlar. Bu araçtan şu, yani Türkiye'de baktığımız zaman bugün sahibinden nokta com'da listelenen satılık araçlarda çok fazla araç göremiyoruz. otuz otuz beş tane satılık araç kaldı satışta. Genelde e, insanların e, biraz masrafından çekindiği, korktuğu modellerden birisidir. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında W yüz kırk serisinden sonra üretilen kasaydı iki yüz yirmi modeli. Biz daha çok bu aracı Orhan Gencebay'ın meşhur S beş yüz aracından tanıyoruz ki o aracı da biz satmıştık Mengerler'de benim çalıştığım dönemde kendisine. Şimdi bu araçtan baktığımızda S beş yüz Short modelinden toplamda yirmi bir bin üç yüz doksan bir adet üretilmiş. İlk önce üretim adetleriyle başlayalım. Daha fazla talep gören, biliyorsunuz bunlar şoförlü kullanılan araçlardı genellikle. En fazla üretilen modeli de S beş yüz Long modeli. Bu araçtan da toplamda yüz sekiz bin sekiz yüz yirmi üç adet üretildi arkadaşlar. Bunların dört matik versiyonları çok fazla yok. dört matik versiyonlarından S beş yüz dört matik bin dört yüz kırk beş adet. Sadece makyajdan sonra e, formatik çıktı bu araçlarda. Makyaj öncesinde yoktu. Ee, yine e, makyajlı kasada S beş yüz Long modelinde de on üç bin altı yüz altmış sekiz adette dört matik S beş yüz Long modeli üretildi. Ee, S beş yüzün Guard modelleri, e, fabrika çıkışındaki zırhlı modellerinin üretim adetlerini Mercedes çok fazla yazmıyor e, kendi kaynaklarında. B dört zırhlı, B altı, B yedi zırhlı modellerini üretti fabrika çıkışında. Ama bu araçların ve Pullman modeli, orijinal fabrika çıkışındaki limuzin modelinin adetlerini bilemiyoruz. Yani genelde toplamda bakıldığında bu özel zırhlı modeller ve limuzin modelleri hariç toplamda yüz kırk beş bin üç yüz yirmi yedi adet dünya genelinde S beş yüz ve S beş yüz Long araç üretilmiş totalde baktığımızda. Bunu niye söylüyorum size? Örneğin S beş yüz Short bir araç aldığınızda bunun üretim adedinin genel anlamda daha düşük olduğunu bilebilirsiniz. Veya S beş yüz dört Matic'in aracın en az üretilen modeli versiyonu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu aracın biraz ilk önce S beş yüz modellerinin teknik özelliklerinden bahsedelim, fabrika verilerinden. Daha sonra dünya genelinde yaşa-, yaşanan sorunlarını konuşacağız. Videonun en sonunda da bu aracın ikinci el, Türkiye'deki ikinci el piyasasını konuşacağız arkadaşlar. Şimdi fabrika verilerine Daimler A G üzerinden, kaynakları üzerinden baktığımda üzerinde birinci ve ikinci seride motor farkı yok. İkisinde de dört bin dokuz yüz altmış altı C C hacminde V sekiz bir motor kullanılıyor. M yüz on üçün E elli kodlu motoru kullanılıyor. Bunu e, motor değişiminden falan e, şüphelenirseniz e, şey olarak baktığınızda, e, motor kodu olarak baktığınızda motor numarasının yüz on üç dokuz yüz altmış diye başladığını görmeniz gerekir. Eğer bu şekilde başlamıyorsa bir araçta motor değişimi olduğunu düşünebilirsiniz ki bu olabiliyor. Şimdi yine teknik özelliklerine baktığımızda ister makyajlı olsun ister makyajsız olsun araçlarda kullanılan motorun V sekiz motorun üç yüz altı P S gücünde olduğunu görüyoruz. Ve dört yüz altmış Newton metrede tork çeviriyor bu motor. Üzerinde e, silindir başına bu V sekiz motorda üç valfli bir teknolojiye sahip ve e, isteğe bağlı olarak, standart değil, altını çiziyorum, Z A S e, silindir kapama e, sistemiyle geliyor bu motorlar. Ama bu standart değil. E, bunun dışında e, bakıldığında seksen sekiz litrelik bir deposu var. E, standart olarak bütün modellerde hava süspansiyon sistemi var. E, ve Üzerindeki kullanılan lastikler S beş yüz modelinde iki yüz yirmi beşe altmış R on altı doksan sekiz W diye geçiyor. Yani on altı jantlık fabrika çıkışındaki iki yüz yirmi beş lastiklerle çıkıyor. E, baktığımız zaman. Şanzıman olarak bakıldığında birinci seride makyajdan önce beş ileri otomatik şanzıman seri olarak var bu araçta. Sonra ikinci seriden itibaren, e, iki bin üç Ağustos'undan sonra, e, standart olarak yedi G Tronic şanzıman uygulanmaya başladı. Ama o tarihten önce yedi G Tronic şanzıman yok makyajlı kasada. Yine beş ileri otomatik şanzıman var. Yakıt tüketimlerine baktığımız zaman, e, S beş yüzün, e, şeyden gidelim. E, hem eski kasa hem yeni kasa çok fark etmiyor. Eski kasa daha çok olduğu için genelde eski kasanın üzerinden gidelim. E, iki yüz elli kilometrede, e, hız kesiciye giriyor araç. Sıfırdan yüze altı buçuk saniye gibi kısa bir sürede ulaşabiliyor. Bu çok ciddi bir rakam. Ee, şehir içinde on dokuz buçuk litre, on dokuz nokta dört litre fabrika verisi var arkadaşlar. Tüplü de olsa, benzinli de olsa yakacağı budur. Yani yirmi litreye göze almanız lazım böyle bir araca bindiğinizde. doksan kilometre sabit hız, hızla gidecek sabrınız varsa, e, fabrika verisi dokuz nokta dokuz litredir. yüz yirmi kilometre sabit hızda da on üç nokta dört litredir arkadaşlar. E, bunun dışında bunlar normal silindirler çalışırken ki veriler, e, silindir kapanmış şekliyle değil. E, zil-, silindir kapanmış olanları, e, sorunlar kısmında konuşacağız ama burada da söyleyeyim. Yani mümkünse sil-, Z A S silindir kapama sistemi olan bir araçta almanızı tavsiye etmem. Çünkü beraberinde, e, ekonomisinden çok zarar getiriyor. Fazla arıza yapan bir sistemdir. Şeyde, e, yeni kasada, e, makyajdan sonra veriler değişmediği, değişmediği halde, e, şeyde, e, yedi, yedi G Tronic şanzımanlısında şehir içinde on yedi nokta üç litreye düşüyor. doksan kilometrede sekiz litreye düşüyor ve yüz yirmi kilometre sabit hızda da on bir nokta dört litreye düşüyor arkadaşlar S beş yüzün, e, verileri, fabrika verileri. Bunun dışında, e, baktığımızda ağırlık olarak aracın boş ağırlığı bin sekiz yüz doksan beş kilo. Yani iki tona yakın bir a-, ağır bir cüssesi var. E, birinci seride, e, ortalama fiyatları birinci serideyken yüz elli üç bin mark civarındaydı. Sonlara doğru da biliyorsunuz euroya geçti. seksen bir bin civarında satılıyordu. seksen bir bin euro civarında satılıyordu. Makyajlı modellerin fiyatlarına baktığımızda o zaman yine euro fiyatları geçerli. Yine, e, seksen bin ile doksan bin arasında değişen fiyatlarda fabrika çıkış fiyatlarının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunlar fabrikanın vermiş olduğu teknik veriler. Şimdi S beş yüzün genel anlamda yaşanan, e, sorunlarına geçelim. Dünya genelindeki sorunlarına geçelim. M yüz on üç motoru, V sekiz motoru, e, birçok kişinin aslında sevdiği bir motor. Ama iki yüz yirmiden insanları, e, korkutan özelliklerden en önemlisi motorundan ziyade ki, e, motoru değil, e, bu aracın, e, süspansiyon sisteminden vesaire konuşuyor. Onları konuşacağız. Şimdi aslında M yüz on üç motoru yüz kırk kasadan da bildiğimiz çok sağlam, dayanıklı bir motor. E, triger kayışının, triger zincirinin kullanılan, e, bunun kontrolü her zaman için, her zaman triger zincirli araçlarda, e, söylüyoruz. E, belli bir kilometreden sonra hiç beklemeden, e, değişmesi gerektiğini söylüyoruz. E, iki yüz binlerde falan, e, değişmek her zaman için, e, avantajlı oluyor. Bunun, e, triger zincirinin, e, den işte kullanmaya bağlı olarak, e, uzaması veya işte zincir raylarının, kılavuzlarının aşınması, e, şakırtı tıkırtı gelmesine neden olan sorunlardan bir tanesi. Soğutma ve yağ, e, şeylerinde, e, sık görülen sorunlar arasında dünya genelindeki sorunlarda bir, bir, e, der-, derlediğim şeyler bunlar. E, genleşme tankı çatlakları, su pompası arızası ve yaşlanmaya bağlı olarak subop kapağı çanta, e, contalarının yağ sızıntıları vesaireleri, bunlar şey yapılıyor, söyleniyor. iki yüz yirmi serisindeki beş G Tronic ve yedi G Tronic şanzımanlarda ısı eşa-, esanjörü arızasından, e, dünya genelinde, e, sorunlar olarak bahsedildiğini görüyoruz. Ama, e, gelelim, e, iki yüz yirmi serisindeki en önemli sorunlardan birisine, Airmatic diye bildiğimiz havalı süspansiyon sistemine. Bu süspansiyon sistemi genelde, e, araçları böyle yollarda gördüğünüzde yatan, özellikle yatan araçları gördüğünüzde araçların böyle yere yapışmış olduğunu görürsünüz. Çoğunda, e, bu, e, körüklerde ha-, Otom-, bunlarda şimdi fabrika çıkışında hava süspansiyon ve, e, seviye kontrollü hava süspansiyon sistemi var. Yani araca yük bindikçe o yine kendi seviyesine getiriyor otomatikman. E, çok konforlu bir sistemdir, bunun altını çizeyim. Ama, e, böyle, e, bakımı biraz pahalı ve zahmetli bir, e, sistem olduğu için iki yüz yirmi modellerindeki en çok müşterinin gözünü korkutan şeylerden birisi. Zaman içinde, e, yüksek kilometrelerle kullanımda bozuk yollardan dolayı işte hava kaçakları, körüklerde çatlama, kompresör arızası, sürekli çalışma ve aşırı ısınma nedeniyle. Aslına bakarsanız ben bu ara, bir ara bunun konuda çok şey yapmıştım, e, biraz araştırma yapmıştım. Normalde, e, bakım açısından bakıldığında zannederim, ya, yani yanlışım varsa bilen arkadaşlar düzeltsin, motorcu değilim çünkü ben. E, böyle elli altmış bin gibi, e, kilometrelerde kompresörün de, yani bu hava sistemiyle ilgili değişmesi gereken bazı parçaları var. Kompresörün parçaları, hava sisteminin parçaları ve bu parçalar, e, genelde bu araçlar model yılı düşük olduğu için, e, doksan sekizden iki binden bahsediyoruz. Yani yirmi beş yaşlarında olduğu için artık, e, servisten tamamen kopmuş araçlar ve, e, ucuz fiyata satıldığı için de, e, cebinde çok fazla parası olmayan kişilerin kullanmaya çalıştığı araçlar olduğu için, e, hep böyle idareten yapılan tamirlerden dolayı, e, bilinçsiz, e, bakımdan dolayı da aşırı, e, fazla maliyetler çıkarabiliyor kullanıcısına. E, bunun yanında, e, şeyde, e, böyle standardında olmayan, e, aktif body kontrol sistemi var. Aslında dikkat edeceğiniz konulardan bir tanesi. E, bu araçlardaki Z A S silindir kapama sistemi arkadaşlar. E, daha çok, e, S altı yüzlerde de var bu sistem. S beş yüzlerde de var. E, ve, e, standart değil, altını çiziyorum. E, silindir kapama. E, ve, e, bu karmaşık bir sisteme sahip olan, e, bu sistem hidrolik iticilerinde, e, karmaşık bir yapısından dolayı, e, hassaslığından dolayı da, e, çok, e, arızalara neden olabiliyor ve tamiri de pahalı olabiliyor arkadaşlar. E, sonra, e, yine makyajlı modelde birinci seride değil iki bin ikiden itibaren, E, S B C Sensotronic Brake Control diye bildiğimiz iki yüz on birlerin de başının belası olan, e, bu fren sistemi. Yine bu aslında bakımı düzgün yapılmadığı için, aslında sistemde bir sorun yok. Ama düzgün yapılmadığı için, e, yine yapan, e, arıza çıkaran konulardan bir tanesidir. Yani iki bin iki iki bin beş arasında makyajlı modellerde daha çok görüldü. iki bin yedide de, e, bu sistemi Mercedes bıraktı zaten. Yani, e, kısacası, e, S beş yüz ile ilgili en çok, e, dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi motorundan ziyade, e, motorunun tabii ki, e, düzgün bakımlı olması sizin için avantaj. Ama, e, motoru genel anlamda sağlam bir motordur. E, bunun dışında, e, bu arabadaki en önemli sorunlardan bir tanesi Airmatic sorunudur arkadaşlar. Çünkü Z A S, e, çok araçta göremezsiniz Z A S sistemini. E, ama olabilir. E, bunun altını çiziyorum. E, çünkü S beş yüz Long modeli, e, işte full olsun full olsun mantığıyla satıldığı için, e, bunlar da koyulmuş olabilir araçlarda. E, buna mutlaka bakın. E, Airmatic sistemi de, e, karşınıza çıkan masraf kalemlerinden bir tanesi olacaktır. Bugün, e, baktığımızda böyle çıkma motorları üç yüz bine falan satıyorlar. Yani yedek parça bulunurluğu ko-, konusunda, e, Mercedes parça marketinde Hakan Bey'den eğer kesin alacaksanız veya bu konuda ihtiyacınız olursa kendisinden, e, danışıp fikir alabilirsiniz parça konusunda. Kendisi her türlü konuda size yardımcı olabilir. Şimdi, e, gelelim iki yüz yirmi serisinin, e, şeylerini konuşmuyorum. Yani genel sorunlarını iki yüz, yani S beş yüz aldığınız zaman işte kapı vakumları, işte elektronik sorunları, araç çok elektroniklidir. iki yüz yirmi serisi, yani iki yüz kırk serisinden sonra neredeyse yüz kırk serisinden iki katı elektroniğe boğulmuş bir model. E, ve, e, çok fazla da, e, beyinler var her tarafında. E, bu beyinlerin de hepsi ayrı bir paradır. E, büyük sorunlardan bir tanesi, eğer küçük bir şehirde yaşıyorsanız, iyi anlayan bir usta bulamazsanız yandınız demektir. Sizin üstünüzde, e, deneme yanılma yoluyla, abi bunu düzelttik olmadı, git şu parçayı al, bunu düzelttik olmadı, git bu parçayı al diye, e, size bol bol, e, koştururlar. Şimdi aracın, e, en önemli konularından bir tanesi olan ikinci eline baktığımızda, bu benim uzmanlık alanım. E, ama yine altını çiziyorum. Lütfen bana şu araba bu fiyata alınır mı şeklinde sorular da sormayınız. Çünkü artık aktif olarak, e, alım satımı yapmıyorum arkadaşlar. Ben, e, iş yerimi ga-, Mercedes'ten ayrıldıktan sonra bir on sene kadar galericilik yaptım. Mercedes sattım. Sonra iki bin on sekizin sonunda galericiliği de bıraktım artık. Şu anda emekliyim. Yani alım satım yapmadığım için sizin bu işte şu kilometrede bir araç var, bu fiyata alınır mı sorularınıza cevap veremiyorum. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi de zaten hem birincisi aktif piyasayı alım satım fiyatlarını çok iyi takip etmek gerekir. Hem de bu araçlar arkadaşlar Mercedes arabasında böyle Doğan Şahin, Toyota gibi e, bu model araç bu kilometrede bu fiyat eder mi denemez hiçbir araba için. İkinci el araçta her zaman e, o aracın kondisyonu görülmesi lazım, aracın bakımları görülmesi lazım, bakımları nerede yapılmış görülmesi lazım. Örneğin iki seneden sonra hiç bir daha yedek, yetkili servise uğraşma, uğramamış bir araçla hala yirmi yıldır, yirmi beş yıldır hep yetkili serviste bakımları yapılmış bir aracın ikinci el fiyatı kesinlikle bir olamaz. Bunu da söyleyeyim. Ee, bugün fiyatlarına baktığımız zaman e, fiyatların altı yüz binlerden başladığını görüyoruz. Bin, e, düşük modelli araçlarda. iki milyonun e, üzerine çıktığını, hatta bazen iki, iki buçuk, iki sekiz yüz bandına kadar da çıktığını ekstrem kilometreli araçlarda görüyoruz. E, şimdi ben şurada e, size bunu söyleyeyim. Birincisi, e, sakın bu aracın çok ucuzunu almayın. E, böyle heves edip de sıfırı on beş yirmi milyon lira olan bir aracın e, altı yüz bin liraya alırım, ben bir yirmi, yirmi milyon lira verilen, verilen arabanın keyfini sürerim e, diye düşünmeyin. O altı yüz bine aldığınız araçla e, sanayiden çıkamazsınız arkadaşlar. Düşük fiyata aldığınız araçlarla. E, o yüzden bu konuda sizi kesinlikle uyarıyorum. E, mümkün olduğu kadar düzgün yetkili servis bakımlı bir araç bulmaya çalışmanız lazım ki çok zor. Şu anda zaten otuz beş tane satışta araç var. Bunların hiçbirisinin yani çok böyle istisna hariç ben zannetmiyorum şey olduğunu, yetkili servise gittiğini. Örneğin Orhan Gencebay'ın arası, arabası hala gidiyordur Mengerlere. Ama bunun dışında zannetmiyorum böyle bir araç bulabileceğinizi. Bu konuda fiyat yükseldiği zaman da size uyarım şu. Artık benim size kesinlikle tavsiyem iki milyon bandına yaklaştığınız anda iki yüz yirmi defterini kapatıp iki yüz yirmi bir serisine bakabilirsiniz. Bugün piyasaya baktığınızda iki bin yedi iki bin sekiz model iki yüz yirmi bir S beş yüz modelleri ki genelde dört matik standarttır onlarda. Çoğu araçta var dört matik sistemi.
Bir dokuz yüz iki milyon civarlarından başlıyor fiyatları. Yani böyle büyük bir araçla uğraşacaksanız ben benim nacizane tavsiyem de fiyat yükseldiyse size tavsiyem W iki yüz yirmi bir serisinden yana olacaktır. Madem çok para harcamak istiyorsanız onu harcayın. Keyfi daha fazladır. İki aracı da kullandım bu arada. Yani öyle e, kafadan konuşmuyorum. Alıp sattığım dönemlerde de kullandım. E, çok güzel anılarım da var. E, çok güzel, temiz, düzgün araçlar da aldım sattım zamanında. Ör-, örneğin S üç yüz yirmi miydi, S üç yüz elli miydi tam hatırlamıyorum şimdi. otuz beş bin kilometrede bir araç a-, sattım. E, çok keyifli bir arabadır. Temiz, düzgün olduğu zaman. Ama tabii o kondisyondaki araçlar şu anda olsa üç dört milyon isterler o araçlara. E, iki yüz yirmi serisiyle ilgili, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, özet olarak size sadece şunun altını çizeyim. Ucuz pahalıdır arkadaşlar. Bu aracın çok ucuzuna kaçmayın. Ha, şunu da söyleyeyim. Pahalısını aldınız diye hiç para har-, harcamayacağız diye de düşünmeyin. Bu araca bindiğiniz sürece her zaman eliniz üstünde olmak zorunda. Para harcamadan, masraf etmeden bu araçlar yürümez. Onu da söyleyeyim size. Çünkü kilometrelere bakıyorum. İkinci el kilometreleri oldukça yüksek. Ee, düşük kilometreli birkaç tane aracın fiyatı da iki yüz yirmi bir fiyatına yaklaşmış vaziyette. Lütfen yorumlar kısmından özellikle kullanan arkadaşlar da, e, bize tecrübelerini aktarsın ki bu konuda, e, alacak kişilere aydınlatma olsun. Satılık araçlarınızı Klasik Otom Instagram sayfama gönderebilirsiniz. yüz binden fazla takipçimiz var orada ve, e, Maliye Bakanı ve Ticaret Bakanlığı'nın önergeleri, e, doğrultusunda yasalara uygun şekilde sat-, orada, e, paylaşım yapan tek sayfayız diyebilir, diyebilirim sizlere ve güzel işler yapıyoruz. D M üzerinden satılık araçlarınızı Klasik Otom'dan bana yollayabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar da katıl butonu vasıtasıyla bana ufak bir katkıda bulunabilirler. Kalın sağlıcakla.